Trend Haberler kanalına hoş geldiniz. Televizyon dünyasında adından sıkça söz ettiren Teşkilat, yeni bölümleriyle izleyicilere heyecan dolu anlar sunmaya devam ediyor. 136. bölüm fragmanı, ana karakter Altay'ın bambaşka bir çatışma ile yüzleşmesi gerektiğini ortaya koyarken, hikayede alt katmanlardaki duygusal gerilimleri de gözler önüne seriyor. Bu bölümde, Altay, en yakınındaki kişinin canından çok sevdiği kardeşi Selen'in ihaneti ile sarsılır. Kardeşine olan güveni, içinde büyüyen şüphelerle tehdit altındadır. Bu durum, Altay'ın karamsar bir ruh haline girmesine neden olurken, aynı zamanda karakterin içsel çatışmalarını derinleştirir. Altay'ın Selen'e karşı hissettiği hayal kırıklığı, öfkesinin de ardında yatan sebeplerden biri haline gelir. Kardeşinin gerçek niyetlerinin sorgulanması, Altay'ı daha önceden aşina olmadığı bir karanlığa sürükler. Bu süreçte, Neslihan ise Altay'ın değişimini izlerken, onun içinde bulunduğu durumun ciddiyetini çok geçmeden anlamaya başlar. Ancak, Altay'ın içindeki öfke büyüdükçe, Neslihan'ın onu sakinleştirme çabaları da sonuçsuz kalır. Eş zamanlı olarak, Akif Başkan'a yönelik bir suikast girişimi, Korkut'u talihsiz bir konuma sokar. Akif'i korumak adına her türlü riski göze alan Korkut, yaşanan tehlikeyi bertaraf etmek için harekete geçse de, gölgelerde onu izleyen Hamdi'nin varlığından habersizdir. Akif, saldırının arkasındaki gizemi çözmeye çalışırken Korkut ile şüphelerini paylaşması, ikili arasında sağlam bir bağ oluşturur. Ancak, bu bağın zorlu bir yüzleşmeyi de beraberinde getireceği açıktır. Neslihan ve ekibi, Selen'in izini sürmeye devam ederken, Altay'ın kardeşine karşı hissettiği karmaşık duygular dinamikleri daha da içinden çıkılmaz bir hale getirir. Kardeşinin gerçek yüzünü kabullenmekte zorlanan Altay, bu durumun ruhsal etkileri ile baş etmekte aciz kalır. Öfkesinin onu nasıl bir yola sürüklediği, izleyicilere büyük bir merak uyandırıyor. Böyle bir karakter evrimi, yalnızca Altay'ın değil, çevresindekilerin de kaderini etkileyecek bir dönüşüm sürecini başlatabilir. Bölüm, karakterler arasındaki ağır duygusal yükleri ve tehlikelerin nasıl iç içe geçtiğini ustaca bir araya getirirken, izleyiciler için sürekli bir gerilim kaynağı oluşturuyor. Altay'ın kararları, sadece onun yaşamını değil, aynı zamanda etrafındaki herkesin geleceğini de şekillendirecek nitelikte. Dolayısıyla, Teşkilat'ın 136. bölümü, izleyicileri keskin bir psikolojik gerilim ve duygusal yoğunluktaki dönüşümlere hazırlarken, karakter gelişimlerini merakla takip etmeye devam etmemizi sağlıyor. Bu gelişmeler, ilerleyen bölümlerde Altay ve diğer karakterlerin nasıl bir yol haritası çizeceğini merakla beklememize neden oluyor. Teşkilat, bu çatışmaları ve karanlık sırları ustaca işleyerek, izleyicileri ekran başına kilitlemeye devam ediyor. Sonuç olarak, izleyicilerin dikkatini çekecek karmaşık bir dinamik ortaya çıkarken, dizinin geleceği hakkında birçok soru işareti de doğuyor. Sizler de videolarımızı izleyip değerli görüşlerinizi yorumlarda belirterek bizlere destek olabilirsiniz.